2014 yılını Sağlık için Hareket Edelim yılı olarak belirledi ve bu kapsamda insanlarımızın dikkatini yürüyüş yapmanın, fiziksel aktivitenin önemini çekmek, bu konuda onları teşvik etmek için biz de Halk Sağlığı Müdürlükleri olarak her ay bir tema ile yürüyüş yapıyoruz. Geçen ayki temamız ev hanımlarıyla yürüyelimdi. Bu ayki temamızda çok sektörlü sağlık işbirliği vizyonu çerçevesinde Sağlık Bakanlığımızın Belediyelerle Yürüyoruz etkinliği. Bu işte belediyelerimizin tabii ki çok büyük bir önemi var. Çünkü halkımızın aktivite yapabileceği, yürüyüş yapabileceği yolların oluşturulması, rekreasyon alanlarının oluşturulması belediyelerimizin görev alanı içinde. Hareket etmenin, fiziksel aktivitenin ne kadar önemli olduğunu basının da desteğiyle tüm halkımız biliyor. Şu anda halkımızın tamamı araştırmalara göre yaklaşık %72'si düzenli fiziksel aktivite yapmamakta. Bunun sonucunda ne oluyor? Gittikçe obezite miktarımız, şişman miktarımız artıyor. Şu andaki yapılan son çalışmalara göre şeker hastalığının 1/3'ünün, yine bazı kanserlerin 1/4'ünün sadece fiziksel aktiviteyi arttırarak, kilo vererek önlenebileceği ispatlanmış durumda. Tüm halkımızı sağlıklı bir yaşam için, uzun ve sağlıklı bir hayat için hareket etmeye çağırıyoruz. Haftada 5 gün en az 30 dakika en azından yürüyüş yapmaya çağırıyoruz. Teşekkür ederim.